Of, yine sıradan bir gün. Neyse, en azından yaz saati, yani hafta sonu, yani istediğim gibi dinlenebilirim. Bugün günlerden ne ya? <gasps> Bugün 28 Eylül. Yani yarın benim doğum günüm. Wow! Bir dakika. Yarın benim doğum günüm. <gasps> Yarın benim doğum günüm. Vay! Üf. Bugün benim doğum günüm. Yarın, ay bugün ne ya? Yarın benim doğum günüm. Yarın benim doğum günüm. Wow! Ablamı uyandırayım bari. Abla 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 ay abla abla.
Ya ne ya?
Abla hadi uyan.
Niye ya?
Uyan. Uyan işte. Üf.
Sen.
Sen ne?
Sinir. Ya ne güzel rüyalar görüyordum ya.
Parlak hadi uyan. Hadi git be.
Ya neden herkes uyandırıyor?
Sana ne ya? Üf, abla git. Üf, gidiyorum ya. Üf. Parlak uyan hadi. Parlak parlak.
Ya ne oldu ya? Ya ne oldu? Ya ne oldu?
Hadi uyan.
Niye ki?
Uyan. Üf.
Ya.
Saat 10. Saat 1 1.
Ya oha ya.
<laughs> Hadi gece, hadi saat 1 oldu. Hadi kalk. <laughs> Şaka yapmışım aslında, saat daha 10.30 neyse. Abla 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 hadi uyan.
Ne? Sen bittin.
Bok bittin.
Yarın yok
Bok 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 bok.
Ya git.
<laughs> Üf ya.
Herkesi uyandırdım. Aa.
Kızlar neden hepiniz erken uyandınız?
Hepsi ablamın yüzünden.
Evet, çünkü hepinizi uyandırdım. Üf, neden uyandırdın ki? Ne güzel uyuyorduk burada. Üf ya. Uykum kaçtı. Güzel. Ay pardon abla. Yemin ederim ki rüyamın en güzel yerinde hep uyandırıyorsunuz beni. Beni de ya.
Ve benim hala uykum var ya.
Üf bana ne ya. Ben annemin yanına gideceğim. Bugün de Morcuk birazcık garip davranıyor. Birazcık değil, çok daha fazla. Anne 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 anne.
Anne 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 anne.
Bu da oluyor.
Anne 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 anne. Alo.
Yumurta oldu.
Alo alo. Mam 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 mam.
Çörek.
Anne anne anne.
Ekmek olmuş.
anne, Anne.
Bunu yerine koyalım. Anne beni duyuyor musun?
Anne.
Peynir. Ve son olarak süt.
Anne. Mami.
Kahvaltı hazır.
Na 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 ne?
Hay anana, ne var be? Başlayacağım bana da be. Ne var kızım? Anne beni neden duymuyorsun? Sağır mısın? Kızım ne oldu?
Anne hediyelerimi alacaksınız değil mi?
Kızım ne hediyesi?
Ya.
Neden bahsediyorsun sen kızım ya? Hadi ablanları çağır. Yemek hazır.
Of.
Ya Rabbi ya.
Ablalarım.
Abla, Parlak, baba hadi gelin, kahvaltı hazır. Ay. Düşürdünüz be hayvanlar.
Abone ol.
Of omlet. Ham yam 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 yam. Yam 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 yam. Gerçekten hepiniz unuttunuz mu gerçekten? İnanamıyorum size.
Hediyelerimi unuttunuz mu?
Ne hediyesi ya? Ne?
Hediyelerimi unutuyor musunuz ya?
Kızım ne hediyesi? Daha geçen hafta sana miniş almadık mı biz?
Ya of baba ya, ben gidiyorum.
Kızım nereye?
Of ya, neden doğum günümü unutuyorlar ya?
Doğum günü mü? Neden bahsediyor bu kız? Tut doğum günü mü? Bir dakika, bugün günlerden ne? Bugün 28 Eylül. 28 Eylül mü? 29 Eylül. Morcuğun doğum günü. Bu yüzden bizi erken uyandırıp hediyelerini sordu. Ya nasıl unuturuz ya? Of, ne yapacağız biz şimdi? Ben aslında doğum gününün yarın olduğunu biliyordum. Ama hediyeleri doğum günü anlamında söylediğini anlamamıştım. Neden bunu bize söylemedin Parlak? Çünkü unuttum. Şimdi ne yapacağız? Plan yapacağız. Ben doğum günü pastasını alacağım. Simit ve anneniz doğum günü hediyelerini halledecek.
Simli, sen borcu sınıf arkadaşlarını çağıracaksın. Parlak, sen de evde kalıp ablanı teselli edip onu oyalayacaksın her konuda. Tamam mı? Bu harika bir plan tatlım. Evet, harika gerçekten. Bana uyar. Bana da uyar. Zaten en kolay şey bana düştü yine. Hihi. O zaman hadi biz çıkalım. Kızım sen sofrayı toplarsın değil mi? Sonuçta sen evdesin. Ay, peki baba, toplarım. Hadi o zaman çıkalım. Evet. Çıkırt. Aa, gittiler. Nasıl unuturlar? Nasıl ya? Çıkırt. Aa. Ne oluyor be? Birisi bir yere mi gitti acaba? Allah Allah. Abla, anne, biri bir yere mi gitti? Sen de sütü kaldır, kaldır Parlak. Abla. Oh, bismillah. Ne oldu morcuk? Abla, annemler nerede? Yani annem, babam ve ablam. Onlar dışarı çıktılar. Dışarı mı? Neden? Bilmiyorum. Önemli bir işe çıkmış. Okul değil. Okulla alakalı. Evet, okulla. Kesinlikle okulla alakalı. Hı, peki. Pardon. <laughs> Oh, ucuz atlattım. Dediğim gibi sen şu sütü kaldır. Ben de şu peyniri koyayım. Üf, ne bakıyorsun öyle, kaldırsana şunu. Aa, tamam. Ah, ben şu peyniri koyayım. Ah, tamam. Of. Ay, ben arkadaşlarını arayacaktım. Nerede arayacağım ki? Bu boşlukta yanımda. Neyse, en iyisi tuvalette arayayım. Ben bir tuvalete gidiyorum, tamam mı? Peki. Öf. Hı? Abla. Efendim. Öf efendim. Oyuncaklarla oynayalım mı? Neden? Sıkıldım işte, hadi gel oynayalım. Of tamam. Pekala, hemen tuvalette aramam lazım. Şunu koyayım şöyle. Heh. Ay buranın kapısı da amma dar. Neyse. Hangi oyuncaklarla oynayalım? Bilmem. Şu bununla veya bu ikisiyle oynayalım.
Peki olsun. Tamam, bütün arkadaşları aradım. Özellikle hediye getirmelerini bayağı bastırdım. Umarım unutmazlar. Neyse ben telefonu yerine koyayım. <laughs> Bu espri gerçekten iyiydi dostum. Ha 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 ha. Ya abla seni burada gülmen lazım. Gülsene. Canım hiç gülmek istemiyor parlak. Öf peki abla. Oynamayalım o zaman. Üf, ver şunu da. Sana gelelim o zaman. Üf, peki. Üf, babamın gazetesi de burada kalmış. Şöyle koyayım. Ay. Neden yanıma oturup tekrar... Neden yanıma oturduktan sonra kalkıp oraya geçti? Aman umurumda değil. Aradım mı? Evet aradım. Hediyeleri de alacaklarmış. İyi bari. Annemler ne zaman gelir? Ben de bileyim ya. Annemler geldi. Kapıyı açayım. Okey. Çıkırt. Ay aldınız mı her şeyi? Evet aldık. Neredeler? Araba bagajına koyduk kızım. Neyse dinleneceğim. Ben de bayağı yoruldum. Ben akşam yemeğini yapmaya hazırlanayım. Peki. Kızım oradan kalkar mısın?
Geldiniz mi?
Lütfen kalkar mısın?
Tamam baba, ben odama gidecektim zaten.
Baba niye kaldırıyorsun kızı? Ne yapıyor kızım? Benim yerim burası. Kitabı da atmış. Neyse. Ben al dinleyeceğim. Bayağı yoruldum. Dinleyeceğim odamda. Ben de bari akşam yemeğini yapmaya hazırlanayım. Pır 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 pır. Pır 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 pır. Tamam aldım tencereyi. Heh. Tamam pişsin bakalım yemek. Oh.
Bugün benim doğum günüm.
Yani yarın. Of. Ha? Borcuk? Of ne var abla ya? Ne yapıyorsun? Yatıyorum görmüyor musun? Of. Zaten moralim bozuk. Neden moralim bozuk ki? Öf sana ne ya? Öf bırak sen şimdi. Siz nereye gittiniz? Okul mu? Okul işi miydi? Okul ne alaka ya? Ne demek ne alaka? Ama ablam bana öyle dedi. Ne alaka? Evet unutmuşum evet. Biz kesinlikle okula gittik. Evet gerçekten. Ha gerçekten okula gittik. Oradan müdürle konuşmamız gerekti de. <laughs> Ay.
Her neyse. Saat kaç ya? <gasps> Saat 11.30. Çocuklar! Hadi yatıyoruz. Zaten uykum gelmişti. Benim de. Hı. Ablamlar yatmış.
Hmm.
Çocuklar yattınız mı? Evet anne. Hadi iyi geceler çocuklar. Işıkları kapatayım. Hadi iyi geceler. Sana da. Ertesi sabah. Ne kadar karanlık ya. Of, ışığı açayım. Heh. Ah, çok çok güzel uyudum. <gasps> Bir dakika. Bugün ablamın doğum günü. Bugün harika bir parti olacak. <gasps> Ablalarımı uyandırmam lazım. Abla, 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 abla. Yeter be, ne var? Abla, bugün ablamın doğum günü. Hangisinin? Evet, Borcun. Hadi Simli uyandırdır, Simli uyandır da, uyandır da. Çok unuttum. Simli...
Ben zaten uyanmıştım.
Tamam. O zaman sen uyandığına göre hadi parti yapmaya başlayalım. Evet ama sessiz olmamız lazım. Mi. Mi. Anne.
Hani bugün ablamın doğum günü.
Evet kızım. Hadi siz zaten sizin uyanmanızı bekliyorduk. Hadi hazırlığa başlayalım.
Hadi.
Ben en iyisi hediyeleri ve pastayı getireyim. Arkadaşlar da 15 dakikaya olur zaten. Saat şu an 10. 10 evet. Ben onu çeyrek geçe gelmelerini söylemiştim. Bu yüzden 15 dakika sonra gelecekler. İyi etmişsin kızım. Ben de babana yardım etmeye gideyim. Çok güzel olacak. Bu parti harika olacak. Neyse o zaman hadi biz de süslenelim biraz. Evet. Benim süslenmeme gerek yok. Sonuçta ben daha ilkokul çocuğuyum. Hadi Morcuk uyanmadan hazırlanmamız lazım. Tamam, açıyorum şu çekmeceye, ne varsa takarız artık. Tamam. Hızlı bul ama. Vallahi bunlar çıktı. Vay canına, bunlar gerçekten çok güzel. Hangileri giyeceksin? Belki bunu giyebilirim. Bakayım be.
Bir dakika. Vay canına, çok güzel oldu. Ben o zaman bu kolyeyi takayım. Takayım bari. Nasıl oldu? Çok güzel oldu gerçekten. Bunları kim giyecek? Bilmem ki. Herhalde Morcuk giyer. Sanmam. O çünkü pek süslenmeyi sevmez. Evet, neyse bunları içine koyalım. Peki. Hadi gidelim.
Geldim.
Heh, geldiniz mi? Biz de hediyeyi, ay pastayı aldık. Hediyeyi de aldık. Şöyle.
Siz hazırlandınız mı?
Evet, hazırız.
Hadi uyandıralım.
Abla sen bunu giymemiştin ki. Diğeri kafamı sıkı, bu yüzden bunu giydim. Bu daha iyi olmuş bence. Ay! Hadi kızlar siz oturun.
Ding dong dong.
Aa, tamam. Ay geliyoruz.
Ding dong dong.
Tatlım sen açarsın kapıyı. Sakin sakin. Gelin hadi. Kızım kaç kişi çağırdın? Girelim mi? Hadi girin. Yeah!
Dongine! Dongine!
Uf, bu gürültü ne ya? Uf. Neyse. Uf, uykumdan uyandırıldım. Ay, gerileyim. Ay. Aa, Star çekilir misin? Aa, çekilirim tabii ki. Ah, sağ ol. Ha? Star? Star? Kızlar? Sizin burada ne işiniz var? Ey akıllı, bugün senin doğum gününmüş. Geldik biz de. Doğum günümün olduğunu biliyor. Doğum günün olduğunu nereden biliyorsunuz? Ben size hiç söylemedim ki. Hihihi. Yoksa siz mi çağırdınız abla? Evet, biz çağırdık. Ama nasıl bildiniz? Biz biliriz. Yaşasın. Hadi hediyeleri verelim.
Çocuklar çekilin. Hadi kızım, doğum günün kutlu olsun.
Bu kimin hediyesi?
Senin.
Ailecek beraber aldık. Bakalım içinden ne çıkacak. İnşallah sevdiğim bir şey çıkar. Gözümü kapatıyorum, gözümü kapatıyorum. İnanamıyorum. En istediğim ayna takımını mı aldınız gerçekten? Bunu aylardır istiyordum. Sonunda aldık kızım. Çok teşekkür ederim anne, abla, abla, baba ve parlak. Hepinize çok teşekkür ederim. Daha bizim hediyelerimiz var. Şaka yapıyorsun. Hayır değil. İlk ben vereceğim. Bu senin hediyen Borcuk. Teşekkür ederim, hemen açacağım.
En istediğim kayıp oyuncağı. Seni çok seviyorum. Sakin ol. Aa, çok güzel. Teşekkürler. Sıra bende. Al bakalım. Kalpli bir paket. <gasps> Yok artık. Şaka yapıyorsun. Hayır değil. Bu o sinema filminden, o sinema filmindeki ana karakter mi bu? <gasps> Hep bunu söylebilmek istemişimdir. Aa, çok seviyorum seni. Teşekkür ederim Star. Rica ederim. <gasps> Ay çok güzel. Sıra bende. Benimki paketsiz. Çünkü bu hiçbir pakete sığmaz. Kurobili çanta mı? Evet. İçine bakayım. Vay canına. Çok güzel. Çok teşekkür ederim canım arkadaşım benim. Çok güzel. Vallahi harika. Sıra bizim hediyemizde. Baloncuk sen de mi geldin? Evet. Minnoş zorladı. Senin geleceğin aklının ucundan bile gelmezdi. Ve bu bayağı küçük bir hediye. Kesin çok tatlı küçük bir şey çıkacak. Sen öyle san. <laughs> Açıyorum o zaman. Aa! Oo kafam. İyi misin? Kafana mı fırladı yoksa? Birazcık acıdı ama. Bu harika bir şapka. Peki bu nasıl yaptınız? Bu küçük şey nasıl sığdı ki bu? Magic. Harika bir magic gerçekten. Takayım bari. Aa, çok tatlı. Aynamdan bakacağım. Hava çok havalı ve çok güzel görünüyorum. Teşekkür ederim canım arkadaşım. Minnoş ve baloncuk. Sıra bende. Al bakalım. İnşallah beğenirsin. Beğenirim beğenirim, merak etme sen. <gasps> Bu miniş mi? Evet miniş. Hem de balık miniş. Çok tatlı, teşekkür ederim. Çok güzel. Bayıldım. Beraber sevindim. Sanırım sıra bende. Evet. Çok üzgünüm. Borcuk. Neden ki? Ben hediyeyi aldım. Bak hediyeyi aldım. Ama evde unuttum.
Sorun olmaz.
Okulda getiririm. Sonuçta yarın okul var. Getiririm sana. Sorun olmaz değil mi? Hiç sorun olmaz canım arkadaşım. Seni çok seviyorum. Yarın getirirsin. O zaman yarın mı getireceksin? Evet yarın getireceğim. Peki o zaman.
Beni affettiğin için sağ ol. Zaten sana kızmadım ki. <laughs> O zaman hadi pasta yiyelim. Pasta! Mutlu yıllar morcuk.
Sağ ol.
Hadi dilek dile ki. Diledim. <gasps> Üfledim. Hadi ne duruyoruz? Yiyelim. Yaşasın. Mutlu son. Her zamanki gibi.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, bugünümüz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Videoda konuşurken böyle kötü konuşmuş olabilirim. Çünkü şu an benim burnum tıkalı böyle. Bayağı hastayım şu an. Ve belki bazı yerlerde burun çekme şeyimi duymuşsunuzdur yani. İnşallah duymamışsınızdır. Ama yani kötü konuştuğum yerlerde, yani kötü konuştuğumu anlarsanız çok özür dilerim. Ve hatta şu an bile çok kötü konuşuyorum. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye. Muah.